Cebimde ucu ucuna yetecek bir para ve içimde umutlar. Bir çanta ve anılar koyuldum yola. Akdeniz merhaba.
Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Biz şimdi motokaravan arayışındayız. Çünkü karavanımızı sattık biliyorsunuz ki. Motokaravan almaya kesin karar verdik. Belki iki sene bineceğiz, belki bir sene bineceğiz çocuklar büyüyene kadar ama onun da tadına bakmak istiyoruz. Daha öncesinde Hamdi çünkü motokaravan almak istiyordu. Ben çekme karavan diye çok ısrar ettim. O yüzden çekme karavan almıştık. Şimdi bakalım bir de motokaravanı deneyeceğiz. Farklı deneyim olacak bizim için de. Değişik firmalara gidip karavanlarına bakıyoruz. Eğer hoşumuza giden olursa hazır bitmiş hemen almak istiyoruz. Ama hazır bitmiş hoşumuza giden bulamazsak firmalarda ikinci el alıp bir denemek istiyoruz. Şu anda karavan arayışı içindeyiz. Fır dönüyoruz. Her tarafta karavan bakıyoruz.
Evet, Marmaris'teydik şimdi. Oradan çıktık, Fethiye'ye doğru gidiyoruz.
Şimdi biz neredeyiz?
Biz Köyceğiz'i geçtik ama tam neredeyiz bilmiyorum. Fethiye'ye doğru gidiyoruz.
Ne için?
Ee, orada bir karavan bakıyoruz. Marmaris'te iki tane karavan denedik. Motokaravan bunların ikisi de. Bir tanesi Ducato'ydu, diğeri Peugeot'ydu herhalde.
Evet.
Ee, onlara baktık. Şimdi e, Fethiye'de bir tane karavan bakıyoruz. Oraya gittik, randevu açtık. Bakacağız, bir de onu değerlendireceğiz. Bakalım.
Galiba motokaravana döneceğiz gibi duruyor.
Herhalde öyle.
Ama şu da var. Yaz zamanı yaklaştığı için belki de yetiştiremezsek çekme alıp bu yazı böyle de geçirebiliriz belki.
Vallahi her şey olabilir.
Bizim dönmemizdeki amaç sıkıntı olduğundan değil, farklı şeyler denemek amaçlı.
Evet. Ya farklı olsun. Bir ondan da tad alalım, bir ondan tad alalım dedik. Ee, farklı karavan deneyimleri iyi olur.
Zaten çocuklar büyüdükçe tekrar çekme karavana mecbur geri döneceğiz.
Evet.
Motokaravanda belli bir süre sonra sığmayacağız. Hazır çocuklar da küçükken bunu bir deneyimleyelim istedik.
Evet.
Bir de belki ileride yaşlanınca, karı koca baş başa kalınca çocuklar.
<laughs> O zaman motor.
<laughs> Çocuklar gidince en erken.
<laughs> Tabii bu dediğimiz on beş sene sonra. Aynen.
Hayırlısı bakalım.
Evet.
Evet, bugün başka bir gün ve biz gene minibüs, panelvan ya da karavan bakmaya gidiyoruz. Kafamızda hala bir şeyler oturtturamadık.
Firmalar bize en az üç ay sonrasına tarih veriyor. Bu da yaz bitimi demek oluyor. Biz de diyoruz ki acaba kendimiz mi yapsak? O yüzden şimdi bir metremizi de aldık. Minibüslere bakmaya gidiyoruz. Panel vanların içini ölçeceğiz. Minibüslerin içini ölçeceğiz. Hangisi bizim için mantıklı ona bakacağız. Yapabilecek miyiz onu da bilmiyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Şimdi İzmir merkezde bir galeriye geldik.
Annesinin için.
Şurada on yedi metreküplük bir Ducato var.
Ayşe.
Ona bakacağız.
Hı? Aslında hoşlanmadım ya şey gibi.
Bakalım burada hem karavan var hem minibüs var. Galericiler sitesi. Buraya geldik.
Buradayım ben. Ama
Bu da üç artı bir geçiyor değil mi ruhsatta?
Evet, bu da dört kişilik.
Sonra
Çocuklar nereye gidiyoruz?
İzmir'de karavandan geziyoruz.
Bu e, şeyi Starbucks gibi bir şey mi var?
Hadi bakalım, beğendiniz mi?
Evet.
Evet, bagajda Starbucks var.
Bak ben ne?
Evet. Bizde de mobil Wi-Fi var. Türk Telekom'un.
Evet, bir tur atıyoruz şu anda.
Onu kullanıyoruz.
Yana gidiyoruz.
Çekme varken hep onu kullanıyorduk.
Yeni bir gün.
Evet. Yine düştük yollara.
Yeni bir...
<laughs>
Evet, yine düştük yollara. Hala kafamızda deli sorular. Bir an önce karavanla yollara çıkmak istiyoruz. Ama gönlümüze göre bulamıyoruz. Bulduklarımız da çok pahalı.
Çok pahalı.
Yani kendi araştırmalarımıza göre daha uyguna mal edeceğimizi düşünüyoruz. Bu yüzden hem karavan bakıyoruz hem minibüs, panel van, ne bulursak hepsine bakıyoruz. Bakalım şimdi bir tekrar bir minibüs buldun değil mi?
Evet, minibüs buldum. Ona bir bakacağım. Okul servisiymiş daha öncesinde. Ona bir bakacağım.
Ya okul servisinin olması bizim şu açımızdan avantaj olacak. Biz üç artı bir koltuklu yapacağımız için ruhsatta üç artı bire geçirmemiz daha rahat olacak.
Bana bakar mısınız? Merhaba.
Evet.
Panel van'dan geçtiğimiz zaman
Ekstra bir maliyet oluyor.
Koşuyor mu?
evet.
Ve de minibüslerin fiyatı daha uygun panelvanlara göre.
Bir bakalım, gidelim minibüse. Hoşumuza gidecek mi? Çünkü arasında yani otuz kırk milyar fark ediyor değil mi?
Evet.
Minibüsle panel van arasında.
Bir bakar mısınız?
Ki bir de biz üç artı bir koltuklu yapacağımız için ekstra maliyet sağlayacak bu bize.
Maliyet.
Kendi düşüncelerimizi artıya çevirmeye çalışıyoruz bakalım. Hayırlısı.
Şimdi aklımızda birkaç proje var. Minibüsleri diyoruz. Şu öndeki ikili koltuğu bırakalım. Önde tek koltuk. Diğer tek koltukta. Burası bizim yolculuk alanımız olsa bundan sonra koltukları söksek diyoruz. Bir yaşam alanını arka tarafa doğru yapsak diyoruz. Ama kafamızda net bir şey canlandıramıyoruz. Evet, şimdi yolculuk nereye?
Şimdi yolculuk Bursa'ya. Netcezgezcez Bursa yollarında.
Evet, bir tane karavan var aklımızda olan. Sıfır yapım. Bakalım firmayla gidip bir görüşeceğiz. Hoşumuza giderse almayı düşünüyoruz. İnşallah şartlar da bize uyar. Gördüğümüz zaman da aşık oluruz. Çünkü fotoğraflarını gerçekten beğenmiştik. Bakalım nasip kısmet. Bakarsanız dönüşte motokaravanla geri döneriz, değil mi?
Evet, bakalım. Belki de bu jiple son yolculuğumuz olabilir.
Hayırlısı diyoruz. İnşallah en kısa sürede yollarda oluruz. Yolda olmayı acayip özledik. Gezmeyi, kamp yapmayı.
Aynen. Bursa'dan bu tarafa doğru hep şeyler geliyor. Karavanlar geliyor. Kaç tane gördük.
Evet, sanki topluca bir etkinlik var gibi. Bursa otobanında acayip karavan var.
Herkes Akdeniz'e, Ege'ye iniyor.
İnşallah herkesin istediği gönlüne göre olur, bizim de olur diyoruz. Yollara devam ediyoruz. Evet, inşallah şimdi güzel haberlerle geliyoruz, değil mi?
İnşallah terslik olmazsa. Bilmem kaçıncı karavan bakmamız. <laughs>
Evet, inşallah bu son olur diyoruz. <laughs> Ve alalım artık karavanı diyoruz. Dün N S M karavana gittik. N S M karavan bizim istediğimiz tarzda üç artı bir koltuklu karavan yapıyordu. Baktık içimize de sindi, hoşumuza da gitti. Ee, nasip olursa şimdi alım işlemleri için oraya gidiyoruz. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Heyecanlıyız biz.
Aynen, bakalım ne olacak, neler yaşayacağız. Bir de araca baktıracağız, sanayiye, işte ekspertize falan sokacağız. Durumun nasıl olduğunu bilmiyoruz. O yüzden takipte kalın.
Evet. Orada görüşürüz. Evet, yolda trafik var.
Evet, kamyonlar az kaldı.
Atölyeye gitmemize az kaldı.
Küçük sanayide, Bursa Küçük Sanayi'de gittiğimiz yer. Çalı mevkiinde. Kamyonların peşinde, evet.
İki yerleri var.
Bir tane Yunuseli'de showroomları var. Bir tane de imalathanelerin olduğu yere gidiyoruz şimdi.
Bir ay karavansızlık bize çok koydu.
Evet, atölyenin olduğu yere geldik.
Karavan olmayı bekleyen minibüsler sırayla ordular.
Bizimki de orada.
Evet. Evet, N S M karavanı imalathanesindeyiz. İçerisi gürültülü. Ustalar çalışıyor. Bazı yerler ustalar elektrik çekiyor. Kolay gelsin. Ustalar çalışıyor. Bizim alacağımız inşallah karşıdaki.
Evet, şimdi neredeyiz?
Gideceğiz, gezeceğiz yollarda.
<laughs> Şimdi gördüğünüz gibi bir karavan deniyoruz. Hatta denemiyoruz, beğendik. Almaya karar verdik ve ekspertize gidiyoruz şimdi. Elif orada çok keyifli. <laughs>
Şimdi ekspertize getirdik karavanı. Bir detaylı bir baktıralım dedik. Sonuçta yola gideceğiz. Bütün her şeyine bakılsın. Ondan sonra bir arıza çıkmasın diye. Bakalım şimdi kanala girdi araç. Ekspertiz yapılacak. Biz de burada bekliyoruz. Otoropar Nilüfer'de. Şu şekilde. Yarım saat sürermiş. Her şeyine baktıracağız. Öyle teslim alacağız.
Şimdi neredeyiz?
Ee, N S M Karavan'ın atölyesindeyiz.
Evet, Bursa'da bulunuyor atölyesi.
Evet. Çalı'da.
Biz de aracımızı burada beğendik. Yaptığı çalışmaları beğeniyorduk zaten.
Evet.
Gelip bizzat da görmek istedik. Gördük, çok hoşumuza gitti, değil mi?
Aynen.
Ya- yaptığı tarzlar.
Evet. Bize de çok uygun. Yani üç artı bir koltuklu ve iç dizaynı da ferah ve açık renkli olduğu için biz beğendik. Şimdi e, araç satış işlemleri için ruhsatımızı aldık. Mücahit Bey ile notere geçiyoruz.
Şey sorsak mesela bizim takipçilerimiz de e, bilgi edinmiş olsa mesela karavan almak isteseler önce nelere dikkat etmeleri lazım?
Ya şimdi karavan almaktaki tabii ki birinci çizilecek olan yol. Gerçi insanlar artık karavan almayı düşünen insanlar artık hep bilinçlendi.
Evet.
Ee, birçok şeyleri araştırarak, YouTube'daki videolara bakarak, işte oradaki imalatları görerek, neler kullanıldığını, her şey birçok müşteri şu anda bizden daha fazla biliyor.
Evet.
Bu tarz bilgi, bilgilere sahip yani herkes.
Hı hı.
Ama onun dışında karavan alacak mı, yaptıracak mı ee, diye yani başta bir kere ikiye ayrılacak o.
Evet.
Yani ben arabayı alayım, yaptırayım diyecek.
Evet.
İşte bekleme süresi olan, beklemeyle alakalı sıkıntısı olmayan insanlar için.
Hı.
Çünkü şu an aracı getirdiğin zaman aşağı yukarı bir altmış gün ila yetmiş seksen gün gibi bir zaman içerisinde anca teslim olabiliyor. Yani T S S'sinden, tüyünden işte komple aracın bitmesi seksen günü buluyor.
Evet.
İnsanlar onu beklememesi için hazır bir aracı almak istiyorlar yani.
Evet.
Bunu sadece e, almaları böyle imalatçılardan almaları bence daha e, onlar için daha iyi olur. Çünkü imalatçıdan en azından garantili alabilirler aracı.
Evet.
Dışarıdan e, satın aldıklarında e, araçla alakalı sıkıntı da yaşayabilirler. Belki imalatta olduğunda gözleri de görebilir. Mesela siz geldiniz şimdi gördünüz mesela neler yaptığımızı, nasıl yaptığımızı bir iki gündür inceliyorsunuz.
Evet. Tabii inceliyoruz.
En azından görüyorsunuz yani.
Yani sıfırdan sökülmüş halini de gördük.
Hayır, arabanın sökülmüşünü de gördünüz. Yarı yapılmışını da, izolasyonunu da, elektrik tesisatı çekilirken de bizimle bayağı bir iki gün e, takıldınız burada şimdi.
İzolasyon aynen. Tabii.
Gördünüz bir takım şeyleri.
Aynen.
İnsan işte e, biz zaten Türk milleti olarak böyle görmek, ellemek bizim için önemli yani.
Tabii. Teneffüs etmek diyorlar ya aynen.
E, o sebepten hani bilmiyorum, imalatçıdan direkt olarak almaları daha bence daha mantıklı gibi geliyor bana. Tabii herkes de imalatçının hemen elinde araba araç bulunur mu bulunmaz mı? Bizde mesela şimdi hani on günde, on beş günde ve yirmi gün ara, aralıklarla araba çıkıyor yani.
Evet.
Ama bu işte nasıl oluyor? Araba geliyor iki bin on beş model, kilometresi elli altmış binde.
Evet.
Adamın bütçesi iki yüz bin lira, iki yüz elli bin lira. Aracın fiyatı üç yüz elli bin lira, üç yüz otuz bin lira.
Evet.
Ee, onu mecburen eliyor.
Aynen. Herkes bütçesine göre hareket etmek zorunda.
Yani o bütçesine göre hareket ediyor. Burada e, araba alacak olan insanlara, yani karavan alacak olan insanlara bence e, bu altmış yetmiş gün, seksen gün bekleyip kendi e, fiyatları doğrultusunda ilerleyebilmesi daha kolay olur. Aracını kendisi alır, imalatçıya bırakır, yaptırır orada.
Evet.
Ondan sonra da yani iki üç ay beklemesi en azından onun e, istediği aracı elde etmesine de sebep olur yani.
Aynen. Siz de zaten e, full paket bir işlemler yapıyorsunuz.
Full, evet, ha, full paket. Ha, full paket yapıyoruz. Bunun dışında e, şeyler de var mesela. Adam aracını getiriyor müşteri. Yalıtımını da getiriyor. Fiyatını düşüyoruz. İşte diyor ki bize sadece işçilik yapar mısınız diyor.
Evet.
Sadece işçilik de yapıyoruz.
Evet.
E, hani tüm malzemesini tedarik, arabasını dolduruyor, tüm malzemelerini koyuyor arabasına.
Ya ben malzemelerimi getireyim.
Bir mobilya malzemelerini getiremiyor sadece. O da zaten e, tüm mobilya malzemeleri zaten bizim alabilecek olduğumuz yerlerden biz teklif alıyoruz. Müşteriye söylüyoruz.
Evet.
O da yani gerekirse oraya parasını da o yatırıp oradan malzemeyi biz kendimiz de çekebiliyoruz. Yani o şekilde kolaylıkla yapıyoruz yani.
Öyle bir imkanınız da var. Aynen. Şey nasıl mesela, e, fiyatları nasıl? Şimdi insanlar merak ediyor. Biz kanala koyacağız bu konuları.
Ya fiyatlar şöyle söyleyeyim. P S A grubu araçlar, yani şu, bu Citroen, Peugeot ve Ducato şu anda işçilik fiyatları yüz otuz bin liradan başlıyor.
Evet.
Yani ama başlıyor derken şöyle, yüz otuz bin lirayı verdiğinizde bizim içerideki yapmış olduğumuz paketlerdeki araçları anahtar teslimi biz veriyoruz. Yani bu yüz otuz beş bin liranın içerisinde her şey var normalde.
Evet. Evet. Çok iyi.
Burada fiyat nasıl artmaya başlıyor? Müşteri, müşterinin isteyecek olduğu ürünlerin, işte ben bu tuvaleti değil de bunu istiyorum dediğinde belki aradaki o altı yedi bin liralık fark fiyatı artırıyor.
Evet. Evet. Ya da ben karavan camı istiyorum.
Karavan camına dönmek istiyor, yani onu karavan camı istiyorum dediğinde onun farkları, yani bizdeki hani, e, eksik olan bir şey yok yüz otuz beşin içerisinde.
Evet.
Başlıyor dediğim aslında yüz otuz beş bin lira bizim yaptığımız, yani sizin aracınızın içindeki tüm ürünlerin bulunduğu bir araç.
Evet. Evet. Evet, noterdeyiz.
Satış işlemlerini yapacağız şimdi.
Aynen. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
İki taraf için de hayırlı uğurlu olsun inşallah. Burası bizim çekme karavanla gelip ilk kaldığımız yer. Şimdi motokaravanla gelmek nasip oldu.